Merhaba, bugün sizlerle birlikte Aleyna Tilki. Yes, evet ben Aleyna'yım. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, takım okey. Benim zaten hayranım çıktı. Birinci sınıftan belli fanım var diyordum. Bak buradan gene bir tane daha fanım çıktı. Tamam gel fotoğraf çekiniyoruz. <laughs> Evet. Büyük ihtimal altımı lav yapıp dalacak. <laughs> Sen hayırdır ya. Tamam takım. Eline lav aldın ama. Ha adamsın, tamam. <laughs> Kapattım. <laughs> Ya Aleyna Tilki oldum biliyor. Adamsın, okey. Bak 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 bak. Aleyna Tilki ya. Aleyna Tilki ya. Aleyna Tilki ya. Aleyna Tilki'yim ya. Geldi hemen birinci sınıftan belli fanım herhalde. Yani bu şeyle alakası yok arkadaşlar, yani şarkıyla alakası yok. Birinci sınıftan beri fanım olduğu için geldi benimle fotoğraf çekindi. Teşekkür ediyorum, bana buradan selam. Geçen bir de beni parmakla gösteriyordu. <laughs> Teşekkür ediyorum buradan, böyle de fotoğraf çekindik. Tamam. Bu arada adım Aleyna, soyadım da Tilki, bunu da söyleyelim. Hadi bakalım bir tane daha girelim yani. Yani bu şarkıdan sonra olan bir şey değil yani. Beni her zaman sokaktan falan mahalleden geçince böyle fotoğraf çekenlerden oluyordu bak. Bu da geldi fotoğraf çekindi. Sonra beni parmaklarıyla gösteriyorlardı böyle. Ya dimdirekt dalıyorsun Aleyna Tilkiyiz ama burada. Değil mi? Aleyna Tilkiyiz burada. Ya bak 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 bak, ben sana olta atıyorum sadece. Neden böyle yapıyorsun? Gel lan, gel lan. Gel oğlum. Gapple yemişsin ama ayıp. Trolling. Ya gel ya. Aleyna Tilki izliyoruz. İnanmıyor arkadaş ya. Allah Allah. Gel buraya dostum benim. Benim adım Aleyna Tilki. Bak birinci sınıftan beri fanlarım var diyorsunuz, inanmıyorsunuz. Fanlarım var diyorum, inanmıyorsunuz diyecektim. E ne oldu bak şimdi, bak bak bak. Nin 8,5 kalp attım adama. Yani diyorum. Yani diyorum. Birinci sınıftan beri fanlarım var diye ama bakın şu, ben çok güzel bir kızım yani. Beni hep parmakla geçiyorlar. Bak bak, bu da beni parmağıyla gösteriyor bak. Beni gösteriyor bak, bu da beni parmağıyla gösteriyor. Gel fotoğraf çekinelim. <laughs> Gelin fotoğraf çekinelim, yok mu fotoğraf çekinecek? Beni parmakla gösteriyorlar hep. <laughs> Hadi bir tane daha girelim. Hatta bu sefer farklı bir mahalleden geçeceğim. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Bu sefer farklı bir mahalledeyiz. Evet. Şu an garip bir mahalledeyiz. Bakayım böyle yerleri odundan garip bir yerdeyiz. Sen de mi fotoğraf çekineceksin? Aa bak bu da fotoğraf çekinecek.
Bu da mı fotoğraf çekinecek? Ada işte bakın. Birincisi de diyorum yani takıntı fanlarım var diye. Parmakla göster bir de. Gel. Hop. Evet, SS aldım ben. Ya bir de biz böyle, neyse tamamdır. Hadi bakalım. Hadi go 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 go. Go very go go go. Very go very go. Ne yaptın reis? Al yan. Dur ben bunu trollemek istiyorum. Bu benim fanım olduğu için trolleyelim arkadaşlar. Şimdi yani fanımı trollemek istemem. Kusura bakma ama parmağınla gösteriyordun geçen gün. Ayıp olmasın sana. Trollemek istiyorum seni. Diyecekken 8.5 attım buna. Ben niye herkese 8.5 atıyorum? Hadi bakalım bu sefer hangi fanım beni parmağıyla gösterecek? Buna mı beni gösteriyor? Bu kitap okuyor önümde. Bak bak bak, bu Taner'den beni parmağıyla gösteriyor ya. Of ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bakayım başka kim var? Bakayım bakayım, uçalım şuraya doğru. Merhaba, sen de mi beni göstereceksin? Siyah çocuk, sen de beni göster. Dur, görmedi şu an, görmedi beni. Ya görse gösterir. Gitti. Sen de mi gösteriyorsun beni parmağınla? Göster lan beni, parmağınla göster. Şş, gösteriyor musun? Daha kim gösteriyor beni? Videodan sağ yazalım. Videodan sağ. Kimse yok mu? Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Aleykümselam. Hepinize selam buradan Aleyna Tilki'nin fanları. <laughs> Aleyna Tilki'nin fanları. <laughs> Benim fanlarım değil hiçbiri. Hepsi Aleyna Tilki'nin fanları. Neyse hadi bakalım bir tane daha oyun girelim. Şöyle hangisine girelim? Şöyle galip atalım, hemen gidelim. Şöyle bu UHC'ye girelim. Hadi bakalım. Şöyle gir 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 gir. Gir lan. Tamamdır. Bak bir tane daha bir kişi geldi parmağıyla göstermeye ama yani şimdi şey yapmadım ben. Tabii ki de. Hatta yani birazcık egolu olduğum için şöyle ya ayaklarımı kafamı falan göstermeyi çok severim ben yani arkadaşlar. <laughs> Bu da beni takıntılı fanım. O yüzden Ops. Gel oraya, gel buraya. Ulan lavla yaktın kendini, su koyman yerine. Bak bak, ayağımı gördüğü için şu an kaybetti arkadaş bana. Bak gördün mü? Ya böyle saçımı gösterip güzel böyle sarı saçımı bir de ayakkabımı gösterince gidiyorlar değil mi direkt? Benim parmaklarıyla gösteriyorlar, bir de fotoğraf çekiniyorlar hemen. Ben de hemen şey yaptım. <laughs> <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse bak bu da fotoğraf çekinmeye geldi. Bu da nasıl bir isim? Aldım. Hadi bakalım bir tane daha girelim. Şöyle ne girelim bu sefer? Girecek. Hadi bakalım bu sefer başka bir ele girelim. Başka bir ele girelim. Buradan buna da selam. Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Tamamdır. Bakalım ne olacak. Yani bir yavaş yavaş eve de gideyim yani, şarkıyı da çek, eve, yavaş yavaş eve de gitmem lazım bu oyundan sonra büyük ihtimal. Oo troll. Ben senden daha trollüm. Fanım mısın? Beni gene parmağıyla gösteriyor ya. Merhaba. Ben seni yaktım, ne olacak? Bu arkadaşı elle trolleyeceğim. Ya da şaka yaptım. Yersen onu trollemem. Tamamdır, şöyle yapalım. Gel buraya. Trollemem lazım seni. Oğlum ben... Oo Aleyna Tilki'ye parmak kaldırıyor. Lan ne yapıyorsun sen? Aleyna Tilki'ye mi kaldırdı parmağını? 1, 2, 3, 4. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse. Evet. Bugünlük de Aleyna Tilki videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Daha demin de videodan sağ yazdığımda aleykümselam diyen Türk arkadaşlara da buradan selam yolluyorum. Hepinize buradan selam. Neyse, like, yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.